Paşam, anlaşılan bu geceyi burada geçireceksin. Yoksa Hatice Sultanımız seni saraydan mı kovdu? Yıllar evvel tam buradaydık. O geceyi hatırlıyor musun? Size bir şey demiştim. O yükseldiğin yerden öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki. Bana büyük lokma ye, büyük laf etme demiştin. Zannediyorum ki artık bir tebriği hak ediyorum. Öyle değil mi?
Marifet iltifata tabidir evet. Fakat unuttuğunuz bir husus var. Hala ayaktayım.
Kabul et İbrahim. Bu savaşı ben kazandım.
Ben her şeyden evvel bir askerim. Biz askerlerin arasında bir laf vardır. Eğer elin hala kılıç tutuyorsa kaybetmiş sayılmazsın. Eğer sizin yerinizde olsaydım ben bu kadar erken sevinmezdim.
Sen artık bir bataklıktasın. Kurtulmak için çırpındıkça daha da batacaksın. Ayrıca sen benim yerimde olamazsın. Zira ne yaparsan yap, değiştiremeyeceğin bir hakikat var. Ben hür bir kadınım. Sense bir köle.
Ben İbrahim. Cenneti cehennemi hep içinde taşıyan, kendi şeytanıyla dost, postun şeyhiyle müttefik ama hep tetik. Araf'ın yüce kapısının sadık bekçisi, kapı kulu İbrahim. Sultan Süleyman'ın mahreminde, sırrında ama hep sınırda olan İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. Sultanının gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden, ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim.
Şimdi ne olacak paşam?
Beklemekten gayrı çare yok.
Hatice Sultanımızın size hürmeti herkesçe malum. Acısı, öfkesi dinince kabullenecektir bunu, unutacaktır. Fakat Hürrem Sultan bu fırsatı kaçırmaz. Hünkârımıza anlatırlar.
Vaktiyle Hatice Sultanımız için kendi ellerimle vazgeçtim makamlardan, rütbelerden. Onun yanında hiçbirinin kıymeti yok. Benim tek düşündüğüm Hatice'm, kırılan kalbim. Matrakçı öyle bir baktı ki gözlerime. O anda yer yarılsa da içine girsem diye dua ettim.
Peki Nigar Hatun'a ne olacak?
Paşa Hazretleri.
Söyle.
Hatice Sultanımız yolladılar beni. Sizi görmek istiyorlar.
Gidin paşam. Alın gönlünü sultanımızın.
Sultanım, size karşı mahcubum. Ne derseniz, ne yapsanız hakkınız var. Fakat inanın bana, böyle olmasını istemedim.
Nigar.
Birazdan alacaklar seni.
Sultanım, kıymayın bana. Yemin ederim kendim için değil. Evladım için. Acıyın bana.
Korkma. Evvela karnındaki günahsız sabi doğacak. Ondan sonra layığını bulacaksın.
Sultanım.
İbrahim, bütün gece düşündüm. Bizimle, istikbalimizle alakalı. Bir karar verdim.
Fakat kararınız her ne olursa olsun son nefesime kadar sizi seveceğimi bilmenizi isterim.
Bir mektup yazmıştım size. O vakitler ayrıydık. En ufak bir umut yoktu kavuşmamız için. Bir başkasıyla evlendireceklerdi beni.
Nefesimin kesildiğini, yüreğimin kanadığını hissediyorum. Bundan böyle bir mefta olarak sürükleyeceğim. Bedenimi, ruhumu. Böyle demiştim. Şu anda aynı şeyleri hissediyorum. İsyan etmeyeceğim yine. Günahkar olmayacağım. Kaderimin karşısında tevekkülle boynumu eğeceğim. Seni boşuyorum İbrahim.
Hay Allah. Ne olacak şimdi?
Yapacak bir şey yok Nasuh Efendi. Neyse kaderimiz, yaşayacağız onu.
Bu kadar değil paşam. En başından belliydi böyle olacağı. Siz bile isteye çıktınız bu yola. Paşam, bugüne kadar size olan sadakatimden, hürmetimden hep sustum. Ne dediyseniz kabullendim. Şimdi bir kez olsun siz beni dinleyin. Gidin paşam. Gidin. Hünkârımız öğrenmeden bir hal çaresine bakın. Sultanımızla konuşun, af dileyin.
Af dileyim. Af dileyim öyle mi? Bağışlanmak için yalvarayım yani. Beni böyle mi tanıdın sen? Hı? Yaptıklarını taşıyamayacak kadar aciz bir zavallı mıyım ben?
Haşa paşam.
Ee?
Demem o ki...
Evet.
Sultanımız sizi sever. Hünkârımız da öyle kardeş yerine koyar. Asla canınıza kıymaz, hele böyle bir hadise için.
Bilmezmiş gibi konuşma Nasuh Efendi. Bu güneşin altında nice kardeş kanı döküldü.
O halde neden buraya geldiniz paşam? Hünkârımızın karşısına çıksaydınız neden sefere gidiyorsunuz?
Ben sefere gitmiyorum Nasuh Efendi. Ben ölüme gidiyorum. Savaş meydanında bir asker gibi dövüşerek ölmek istiyorum ben. Anladın mı?
Peki geride kalanlar ne olacak paşam? Evlatlarınız, sultanımız.
Söyle. Söyle hadi söyle, çekinme hadi. Nigar Hatun. Değil mi? Üstelik hatun gebe. O çocuk doğacak.
Ve kim bilir belki ben hiçbir zaman göremeyeceğim onu. Fakat ben yaşamasını istiyorum. Yaşayacak.
Sakın dokunma bana. Yaklaşma.
Korkma hatun. Sana yardım etmeye geldim. Seni kurtarmaya geldim. Yakında çıkacaksın buradan.
Sen kimsin? Kim gönderdi seni?
Kudret Ağa derler buna. Paşa Hazretleri'nin emriyle geldim.
Allah'ım ya Rabbim sana çok şükür. Hadi çabuk çıkar beni buradan.
Dur, dur, dur. Münasip bir zamanda geleceğim tekrardan. O güne kadar bekle. Hadise çıkarma. Karnındaki sabiyi koru.
Paşamız nerede? Ne yaptılar ona?
Bu kadar yeter Kudret ağam.
Tamam, geliyorum.
Sultanım.
Nihayet layık olduğun yerdesin. En baştan ikaz etmiştim Hatice Sultan'ı. Bu uğursuzu sarayından uzak tut demiştim.
Bana yardım edin sultanım. Çıkartın beni buradan.
Ne dedin sen?
Karnımda İbrahim Paşa'nın evladını taşıyorum. Yıllardır sizi korudu. En azından bunu onun için yapın.
Senin canın kimin umurunda ki? İbrahim Paşa isteseydi eğer burada olur muydun hiç?
Paşamız kardeşin yanına yolladı beni. Orada doğuracaktım evladımı.
Lakin Hürrem Sultan engel oldu buna.
Müstahak sana. Gör işte onca yıl kime hizmet ettiğini.
Sultanım.
Hünkârımız her şeyi öğrendi. Artık hiç kimse kurtaramaz seni.
İbrahim Paşa nasıl peki? Ona ne yaptılar?
Henüz akıbeti belli değil. Yazık ki senin gibi bir zavallı yüzünden bunlar geldi başına. Biraz başı ağrıyacak ama geçer gider. Sen kendi derdine yan.
Bu gece hazır ol. Seni kaçıracağız.
Kudret Ağa?
Acele et. Çıkmamız lazım hatun.
Yakalayın şunu! Demek kaçıyordun.
Sultanım.
Bu vaziyette bile sana karşı merhametli oldum Nigar. Fakat benim sabrımı zorlama. Şu anda alırım canını.
Alın o vakit. Alın canımı kurtulayım. Dayanamıyorum artık, öldürün beni.
Kim yardım etti sana?
Sultanım.
Cevap ver bana!
Madem duymak istiyorsunuz, söyleyeyim. İbrahim Paşa beni buradan, sizin elinizden kurtarmaya çalışan İbrahim Paşa'dır. Neden biliyor musunuz? Çünkü beni seviyor. Yıllardır birlikteyiz. O evi de bana İbrahim Paşa aldı.
Nigar.
Dışarıda kaldığı gecelerde benim yanımdaydı. Siz onu mutlu edemediniz. Ama ben ettim. Benim yanımda mutluydu.
Alın şunun kellesini. Dur! Seninle daha işim bitmedi Nigar. Öyle acılar çekeceksin ki ölmek için yalvaracaksın bana. Götürün şunu. Kapatın.